Sinefil Kafası'ndan herkese merhaba. Evet, bu bölümde Halloween'ın da gelmesiyle beraber aslında onu geçtik biraz ama yine de çok yoğun istek alan bir filmi sizlerle konuşmak istedim. Zaten çok fazla uzun konuşmayacağım. Terrifier üç. Evet, öncelikle bu filmin hayranları olduğunu düşünüyorum. Çok fazla hayranı var. Özellikle yeni nesil bu filme bayılıyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Başta söyleyeyim de ondan sonra nefret etmeyin benden. Gerçi nefret de edebilirsiniz. Bu size kalmış. Bu Terrifier serisini açıkçası ben sevmiyorum. Çünkü neden sevmiyorum? Birazcık ondan bahsedelim. Terrifier serisi aslında bir slasher filmi serisi. Aslında bu slasher olayını da birazcık kendi içinde bir bükmeyi başarıyor. Böyle örnekleri var. Geçmişte özellikle böyle trash filmler, B filmler, seksenlerdeki filmlerde çok fazla kullanılan bir yöntem olmasa da kullanılan bir yöntemdi. İşte içinde ne iblislerin olduğu, işte ne bileyim fantastik özelliklerin olduğu, daha doğaüstü güçlerinde ortaya çıktığı bir şey. Zaten bunların en önemlilerinden birisi mesela Halloween'ın kendisi, Halloween serisi. Orada da ana karakterimiz insandır ama aslında İnsan mıdır? Yani bunun gibi bir işte tam olarak netlik verilmeyen böyle, bu aslında birazcık yönetmenlerin ve yapımcıların da işine geliyor. Çünkü serinin devam ettirilmesi açısından daha böyle açık uçlu bırakılması birazcık devam filmleri için bir kapı olarak düşünülüyor ki Terrifier serisi de birazcık böyle bir seri. Birinci film, ikinci film ve üçüncü film düşündüğümüzde hepsi birbirinin devamı. Hani böyle tek başına izleyebileceğiniz filmler mi? İzleyebilirsiniz ama hikayenin devam etmesi için aslında baştan sona izlemeniz gerekiyor ki aslında hikayenin dediğimizde çok da bir hikaye yok açıkçası ama en azından sallıyorum üçüncü filmdeki, ikinci filmdeki karakterleri üçüncü filmde de görünce şaşırmamak adına böyle işte önceki filmlerdeki karakterler, önceki filmlerdeki figürleri anlamanız açısından tabii ki önceki filmleri de izlemeniz gerekiyor. Birazcık zaten bu seriyi tamamen pazarlama yönüne aşırı yoğunlaşılmış bir seri. Bu seri mesela iki binlerin başında çıksaydı çok fazla tutacağını zannetmiyorum. Çünkü neden zannetmiyorum? O dönemler The Faculty çıkmıştı, Urban Legend'lar çıkmıştı, Final Destination'lar daha yeni patlamıştı. Scream zaten en bilineni Scream de karşımıza çıkmıştı. O dönem bu slasher serisi özellikle teen slasher olarak karşımıza çıkıyordu. Ama Terrifier sanki o yönde ilerlemiyor. Terrifier sadece e, daha böyle hani Saw serisi vardır. Saw serisinde ne izlersiniz? Bu adam nasıl öldürülecek? Bu adam nasıl işte katledilecek. Terrifier'de birazcık bu başrolündeki palyaço karakterinin, iblis palyaço diyebiliriz. İblis palyaço karakterinin kurbanlarını nasıl öldüreceği konusunda bir izlediğiniz bir şey yani. Bu sefer nasıl öldürecek? Nasıl komedi performans sunacak aslında? Bir korku filminin içinde komedi performans sunmak aslında bana göre çok saçma bir şey. Korku komedi türüne girdiğini de düşünmüyorum. Çünkü aslında komik değil. Yaptığı eylemlerin hiçbiri komik değil. Yönetmen Damien Leone bu serinin ekmeğinden yemek için genel seyircinin beklentilerini karşılamak üzerine bir seriyi karşımıza çıkartmış. Örneğin mesela ilk filmde aslında seyirci bu karakteri tanımaya çalıştı. Neden böyle tuhaf şeyler yapıyor falan gibi bir mizansenler oluşturulmuş. Ölüm sekansları düşünülmüş. Hani skeç skeç gibi oluyor bütün seri. Yeni bir karakterle karşılaşıyor ana karakterimiz ve onun canını okuyor, onu öldürüyor. Sürekli onun ölüm sürprizlerle dolu böyle mizansenlerle, korku, cinayet sekanslarıyla izliyoruz. Ve aslında hiçbir yere ulaşmayan bir seri. Yani mantığı da yok çünkü aslında seri bitirilmek istenmiyor. Uzatmak istenen bir seri. Hatta bunu birazcık şeye de benzetebiliriz. Amerika'nın kapitalist serisi gibi. Hani sonuçta ben iki binlerin başında neden tutmaz diyorum. Çünkü iki binlerin başındaki filmlerde hep böyle başı sonu belli filmlerdi. Ve karakterler, insanlar aslında hikayenin nasıl ilerleyeceği, katilin kim çıkacağı üzerine devam eden bir seriydi bu. Mesela Halloween gibi serilerde katil belli olduğu için katilin gizemi neydi sorusu üzerine ilerleyip sonra devam devam gelip aslında bu gizemin hiç çözülmediği, sadece seyircinin bir korku figürüne bağlandığı bir seri olarak karşımıza çıkıyor. Bence Terrifier serisinde de birazcık bu öne çıkartılmış. Bir korku figürünün peşinden gidilmesi isteniyor. Aslında karakterin başrolde oynayan oyuncu böyle muzip, işte biraz pandomimci, birazcık palyaço şeklinde karşımıza çıkıyor ve cinayetlerini işliyor ama bence performans olarak da çok karikatürize. Yani bayağı trash film ayarında bir seri bu. Ya bu yüzden bahsediyorum. Genelde trash filmler iki bin yıllarında küçümsenirdi ve izlenilmezdi. Çünkü çok düşük kaliteli korku filmi olarak görüldükleri için sadece işte böyle aşırı fanatik korku fanatikleri için öne sürülen filmlerden birisiydi. Terrifier'ın işte serisi de böyle gore slasher dediğimiz aşırı kanlı ve sonunda sadece korku eylemleri ve korkunun kazandığı seriler olarak karşımıza çıkıyor. Örneğin bu filmde iyice çığırından çıkmışlar çünkü her filmde biraz daha dozajı arttırmak zorundalar. Çünkü seyircisi bunu istiyor. Seyircisi kan, vahşet ve ölüm görmek istiyor. Yani seyirci bunu ne kadar istese de bunu daha da arttırmak aslında kötü örnek oluşturucu diyeceğim ama tabii korku seyircisinin bu umurunda değil. O yüzden de fenasını yapmaya çalışıyorlar. Mesela bu üçüncü seride artık iyice çığırından çıkmış olay. Mesela çocuklar rahatça katlediliyor. Ortalığı her yere, her katledilmeyecek karakter yok yani. Kim olursa olsun ölecek diye bekliyorsunuz. Bu yüzden de belli bir noktadan sonra kabak tadı vermiyorum size de. Bana veriyor açıkçası. Çünkü Tamam, bu ölecek, bu ölecek, bu ana karakteri hiçbir şekilde öldüremeyeceksiniz ve bir final olmayacak mantığında ilerleyen bir seri. Tahmin edilebilir olması mesela benim hiç böyle hoşuma gitmeyen bir şey. Tahmin edilebilir bir korku filmi bana göre kötü korku filmidir ve açıkçası korkutmuyor da yani. Sırf eğlencesini izliyorsunuz bu korku serisini. Terrifier üç de birazcık böyle bir seri. İnsanların sürekli katledildiği, deşildiği, mesela burada çocukların patladığı, yok işte artık işkence yöntemlerinin üst seviyeye verdiği, insanın bağırsağına canlı hayvanlar atmak bilmem ne, iyice çığırından çıkan böyle bunu görmek isteyen insanların olduğu biraz sapıkça bir eylem olarak karşımıza çıkıyor. İnsanın sanırım böyle bastırılmış sapıkça eylemine hitap ediyor ve aslında kapitalizme şu açıdan hizmet ediyor. Ya mesela şeyi düşünelim, çok alakasız olacak belki ama Recep İvedik serilerini düşünelim. Cumali Ceber serileri. Mesela çok nefret edeni vardır ama çok da seveni vardır bu filmlerin. Ama aslında bu karakterin neler yapabileceğini düşünerek devam eden, sürekli skeçe bağlayan bir film serisidir. Onlar komedidir. Bu da aslında komedi korku olarak karşımıza çıkıyor ama aslında aynı mantıkta, aynı düzlemde giden bir şey. Terrifier üçte de mesela aslında hem Halloween döneminde çıkıyor bu film ve aslında Amerika'nın korku bayramında karşımıza çıkıp herkesin izlenmesi sağlanıyor. Özellikle bu bayrama hazırlanması ve motive olması için bu tarihlerde çıkıyor. Bu film biraz daha çakallığa da gitmiş. Filmde böyle Noel öğeleri koyarak aslında Christmas dönemini de kapsayarak bu kısmından da arsayı kaldırmak istemiş ve daha çok vizyonda kalmak istemiş. Çünkü Christmas dönemine de sarkarak burada da aslında yapımcısına daha çok para kazandıracak bir taktik izlenmiş. Yani bu seri hiçbir zaman bitmeyecek arkadaşlar. Yani devam edecek, sürekli devam edecek. Katliamlar devam edecek. Bir hikaye olduğunu da düşünmüyorum ben. Sürekli anlık şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım diye ilerleyen bir seri bu. İçinde böyle işte yanına yan karakter, yeni korku yan karakterleri eklenerek devam ediyor. Gittikçe fantastik, doğaüstü, hiç böyle zaten filmlerde fark ederseniz böyle çok basit polisler dışında böyle özellikle bir Van Helsing tarzında bir avcı şeklinde bir şey de çıkmıyor. Öyle bir figür de yok. Öyle bir çözüm de bulmamışlar. Zaten çözüm olmasını da istemiyorlar bu seride. Ana karakterimiz sürekli birilerini katletsin. Zaten bazı sahnelerde de artık böyle E, politik doğruculuğa da çok fazla saldıran bir seri olduğu için insanların hoşuna gidiyor büyük ihtimal. Kuralları hiçe saysın bu karakter ve kim olursa olsun katletsin ve kuralsız bir şekilde ilerlesin şeklinde giden bir seri olduğu için bu ne bileyim onuncu filme de gider, yirminci filme de gider. Sonra başka karakterlerle cameo'lu bölümler de çıkar. Her şey olabilir. Böyle sınırsız, uçsuz bucaksız, sadece kar amaçlı çekilmiş bir korku filmi ve açıkçası bir esprisinin de olduğunu düşünmüyorum ben. Bu yüzden de sevmediğim bir seri. Yani filmde ne gizem var ne tahmin var. Her şey tahmin edilebilir. Böyle en fazla öldürme çeşidi bu sefer ne yapacak diye tahmin ediyorsunuz ki bu da belli bir noktadan sonra YouTube videosundan farksız hale getiriyor diye düşünüyorum. Yani başta belki bir iki filmde eğlenceliydi de artık üçten sonra da her şeyin aynı olması biraz Sorunlu diye düşünüyorum. Bence bu tip filmlerin birazcık daha çeşitlendirilmesi gerekiyor. Mesela örneğin Purge serisi olsun. Farklı farklı şeylere döndüler. İşte yok Western'e döndü. Farklı türlerle yakınlaşmalar yaptılar ve aslında renklendi o seriler. Farklı yönlerinden bakması, bak farklı karakterlerin bakış açısıyla bakılması bazen aslında yararlı olabiliyor korku serilerinde. Terrifier üç maalesef çok kötü bir film. Sevenine başlıyorum bu seriyi. Halloween serisinde böyle katliam filmleri sevmek, izlemek isteyenler için tam biçilmiş kaftan. Ama yani kapitalizme hizmet etmek dışında bir şey yapmadığı için puan bile vermiyorum. Çünkü gerçekten kötü bir seri. Evet, daha fazla da bir şey söylemek istemiyorum açıkçası. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Ve aslında bu seri hakkında yorumlarınız varsa ve çok seviyorsanız, hangi bölümünü seviyorsunuz, bunları falan hepsini yorumlar bölümüne yazın. Katıla destek olabilirsiniz. Katıla tıklayarak, abone olarak destek olabilirsiniz. Bu tip seçeneklerimiz mevcut. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Sinemasız kalmayın.